Herkese merhaba arkadaşlar, Yeni Para'ya hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün her ay olduğu gibi geçtiğimiz Temmuz ayında temettü portföyümün bana ödediği tüm temettüleri ve bunların hangi şirketler tarafından bana ödendiğini sizinle paylaştığım video ile karşınızdayım. Ve bugün geçtiğimiz yaz aylarına baktığımızda ekonomideki oluşan bu son gelişmeleri ve Amerikan ve dünya borsalarını hareket ettirebilecek bazı ekonomik ve sosyopolitik gelişmeleri de sizinle paylaşarak, bunun dışında da portföyümde sadece bu ay bana temettü eden hisselerin arkasındaki şirketlerdeki son gelişmeleri ve haberleri sizinle paylaşarak her zaman olduğu gibi yatırımcılık maceranızda size yardımcı olmaya çalışacağım. Kanalda üzerine basa basa söylüyorum ama bugün bahsedeceğim hisseler benim portföyümdeki bütün hisseler değil, sadece bana Temmuz ayında temettü ödemesi yapan şirketler ve bunun dışında da Temmuz ayında portföyümün toplam miktarından birazdan bahsedeceğim ve bu miktarın içindeki bütün hisseler de temettü hisseleri değil arkadaşlar. O yüzden bunu bir dipnot düşerek videomuza başlamak istiyorum. Eğer kanalda bunun gibi videolar sizin hoşunuza gidiyorsa lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar diyelim ve şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Temmuz iki bin yirmi beş ayı birçok farklı alanda ekonomik verilere ve makro politikalara baktığımız zaman birçok gelişmelerin yaşandığı ve dünyanın en büyük borsası olan Amerikan S and P beş yüz endeksinin de neredeyse yerinde saydığı ama hala rekor seviyelerde izlediği güzel ve olumlu bir ayı geride bırakmış olduk. Bunun dışında biraz makroekonomik verilere baktığımızda arkadaşlar Temmuz ayında Amerika'daki işe alımlar birazcık beklenene göre zayıflamış durumda ve Fed'in üzerindeki faizlerin düşürülme politikası ve bu artan baskıda Fed'i bir önümüzdeki dönemlerde faiz politikasında bir düşmeye gitmesi üzerine daha da artık baskıladığı için de böyle bir beklenti yatırımcılar tarafından da oluşmaya başladı. Bunun dışında enflasyona baktığımız zaman Amerika'daki tüfe beklenenin birazcık daha üzerine çıktığı için tekrar bu işe alımların yanında da Fed'in faizlerinde birazcık daha indirime gitmesi için ekstra bir baskı oluşturabilecek bir argüman oluşturmuş oldu. Ve buna ek olarak da aynı zamanda Donald Trump'ın Amerikan başkanı olarak göreve gelmesinden bu yana bütün ülkelere karşı neredeyse başlatmış olduğu bu tarifeler ve gümrük savaşları da tekrar yeni bir boyut kazanarak artık bazı halk içindeki sesleri de susturamamaya başladı ve halk gerçekten bu tarifelerin işe yarayıp yarayamadığı konusunda yavaş yavaş fikir beyan etmeye başlamasıyla da Amerikan sosyopolitik ortamında yavaş yavaş çıtırdamaların başladığı oldukça çalkantılı bir ayı geride bıraktık arkadaşlar. Benim kendi yatırım portföyüme baktığımızda ise oldukça güzel ve kazançlı bir ayı geride bıraktım. Arkadaşlar portföyüm bugüne kadarki en yüksek miktar olan tam tamına bugünkü kur farkıyla sekiz milyon Türk lirası barajının birazcık daha üzerinde, yani sekiz milyon on üç bin Türk lirası. Danimarka kronu olarak baktığımızda da bir milyon iki yüz yetmiş sekiz bin Danimarka kronuna ulaşmış oldu. Yani bugüne kadarki en yüksek portföy miktarına ulaşmamın yanı sıra Temmuz ayı birazdan üzerine konuşacağım ama bugüne kadar bana en çok temettü ödemesi yapılan da ay olduğu için bu rekorumu kırdığım için iki ayrı alanda da gerçekten benim için çok kazançlı bir ay oldu arkadaşlar. Şimdi sözü çok daha fazla uzatmadan Gelin Temmuz ayında bana temettü ödemesi yapan on bir şirketi, benim bu şirketlerden ne kadar para kazandığımı ve bu şirketlerle ilgili son gelişmeleri sizinle paylaşayım. Temmuz ayında bana ilk temettü ödemesi yapan şirket, portföyümde temettü verimi en yüksek şirket konumunda bulunan ve dünya üzerinde birçok farklı şirketlere kredi desteği ve iş geliştirme olanağı tanımlayan Amerika'nın en saygın iş geliştirme firmalarından biri olan Ares Capital ödedi. Arkadaşlar, Ares Capital yüzde sekizin üzerinde bir temettü verimine sahip ve yıllardır yatırımcılarına kesintisiz ve arttırarak bu temettüleri ödemesinin yanı sıra hisse performansına da baktığımızda geçtiğimiz iki üç yıllık süreçte oldukça yatırımcılarını tatmin edebilmiş, yüksek temettülerle ödeyebilmiş portföyümde en sevdiğim hisselerden bir tanesidir. Ares Capital ile ilgili geçtiğimiz dönemde çok fazla bir haber veya gelişme yaşanmadığı için bunun üzerine çok fazla vakit harcamak istemiyorum arkadaşlar. Ancak her çeyrekte olduğu gibi Ares Capital Temmuz ayında bana yüzde sekizin üzerindeki temettü verimiyle tam tamına yedi bin sekiz yüz yetmiş bir Türk Lirası ödedi. Temmuz ayında bana temettü ödeyen ikinci şirket, dünya üzerindeki tekli hisse senetlerinden oluşan portföylerin yüzde doksan dokuzundan uzun vadede daha iyi bir performans göstermesi bilimsel olarak kanıtlanmış olan ve Amerika'nın en büyük beş yüz firmasını içinde barındıran endeksin fonu olan Vanguard S and P beş yüz E T F ödedi. Arkadaşlar, Vanguard S and P beş yüz E T F çoğunlukla büyüme hisseleri ağırlıklı bir yatırım fonu olduğu için temettü verimi yaklaşık yüzde bir buçukluk seviyede. O yüzden ben buraya temettüsü için yatırım yapmamama rağmen borsada ve demin belirttiğim makroekonomik verilerde gelişen son gelişmeler sonucunda oldukça güzel bir şekilde değer artışı görmesinin yanı sıra uzun vadede az da olsa bu temettülerini ödeyerek de benim pasif gelir gücümü de daha fazla arttırmakta. Vanguard S and P beş yüz E T F V O O koduyla alınabilen bir fondur ve bu fonda bana her çeyrekte olduğu gibi Temmuz ayında tam tamına dokuz yüz beş Türk Lirası ödedi. Temmuz ayında bana ödenen üçüncü temettüyü gönderen şirket yine bir başka yatırım fonu olan ve yine Vanguard adlı firmanın barındırdığı ve içinde sadece Amerika değil uluslararası yüksek temettü verimlerine sahip şirketleri barındıran ve V Y M I koduyla satın alınabilen Vanguard All World High Dividend Yield E T F adlı yatırım fonu ödedi. Arkadaşlar, bu V Y M I koduyla satılan fon benim belki de yatırım portföyümde en sevdiğim ve en güvendiğim fonlardan bir tanesidir. Çünkü hem içerisinde beş yüzden fazla uluslararası yüksek temettü verimine sahip firmayı barındırmakta hem de coğrafi olarak dağılımı sadece Amerika değil, Amerika'nın dışındaki bazı ülkelere de yayıldığı için de çok güzel bir risk çeşitlendirmesi bana verdiği için gözüm kapalı her fırsatta buradaki yatırımlarımın ağırlığını arttırmayı planlıyorum. Günümüzde yaklaşık yüzde üçün birazcık üzerinde bir temettü verimine sahip olan V Y M I adlı fon her çeyrekte olduğu gibi Temmuz iki bin yirmi beşte de bana tam tamına beş bin iki yüz yirmi iki Türk Lirası ödedi. Temmuz ayında bana ödenen dördüncü temettüyü gönderen şirket, dünya üzerindeki en tanınmış ve başarılı yatırımcı olarak tanımlanan Warren Buffett'ın da artık onunla özdeşleşmiş olan en büyük yatırımlarından biri olan dünyanın en büyük meşrubat üreticisi konumunda bulunan firma olan Coca-Cola ödedi. Coca-Cola geçtiğimiz günlerde açıkladığı ikinci çeyrek sonuçlarında yatırımcıların beklentilerinin ilerisine geçmeyi başarıp daha yüksek bir satış ve gelir kaydetmeyi başardı. Bunun dışında ürün kataloğuna yeni ürünler eklemeyi başarmasının yanı sıra gelecekte de kendini büyüteceğine dair var olan yatırımcılarında güven tazelemeyi başardı. Aynı zamanda Coca-Cola günümüzde yaşanan bazı makroekonomik çalkantılar veya herhangi bir sosyopolitik gerginlik yaşanırsa yaşansın hisse dayanıklılığı ve volatilite olarak da yatırımcılarının gönüllerine su serpebilmiş ve bir güvenli liman olarak tanımlayabileceğimiz bir şirket olarak konumunu da gittikçe sağlamlaştırabilmiş bir şirkettir. Coca-Cola günümüzde yüzde üçe yakın bir temettü verimiyle bana her çeyrekte olduğu gibi Temmuz ayında da tam tamına bin sekiz yüz on dört Türk Lirası ödedi. Temmuz ayında bana temettü ödemesi yapan bir sonraki şirkette Coca-Cola'nın en büyük rakiplerinden biri olan ama Coca-Cola'ya ek olarak ürün portföyünde atıştırmalıkları da bulunduran ve dünyanın en büyük atıştırmalık şirketlerinden biri konumunda da bulunan ve hepinizin Coca-Cola adını duyunca rakip olarak aklınıza gelen ilk firma olan Pepsi ödedi. Arkadaşlar Pepsi geçtiğimiz dönemdeki finansal haberlerine baktığımız zaman iki ayrı satın alma ile ürün portföyünü ve ulaşabileceği coğrafi mesafeleri daha da arttırarak gelecekte de büyüme sinyalini yatırımcılarına vermiş oldu. Geçtiğimiz çeyreğe baktığımız zaman Pepsi, Poppi ve Sita Foods adlı iki firmayı bünyesine katarak daha fazla ürün kataloğuna erişmiş oldu ve bu sayede kendine yeni gelir kaynakları yaratmayı başarmış oldu. Pepsi hissesine baktığımız zaman son dönemlerde değerinin çok altında işlem gördüğüne inandığım firmalardan biridir. Ve özellikle önümüzdeki dönemlerde Pepsi hissesinde portföyümün ağırlığını birazcık daha arttırmayı planlasam da Pepsi yine Coca-Cola gibi çok güvenilir ve uzun yıllardır sürdürülebilir bir şekilde yatırımcılarına ödediği temettüsüyle Temmuz ayında da bana her çeyrekte olduğu gibi tam tamına dört yüz otuz üç Türk Lirası ödedi. Temmuz ayında bana temettü ödeyen bir sonraki şirket, aktif yatırım portföyümde ilk satın aldığım temettü hissesi konumunda bulunan ve özellikle onkoloji yani kanser tedavisi alanında dünya üzerindeki birçok ilacın patentini ve portföyünde de birçok heyecan verici ilaç barındıran Gilead ödedi. Gilead arkadaşlar geçtiğimiz dönemdeki haberlere baktığımız zaman özellikle yeni ürün portföyüyle birçok yatırımcısını heyecanlandırmasının yanı sıra gastroenteroloji alanında da yeni ilaçlar üretmeye başlayacağını yatırımcıların açıklamasıyla eğer bu ilaç patentlerini markete sürüp bunlardan para kazanmaya başlarsa gelecekte de kendini çok büyütebilecek şirketlerden bir tanesi olacaktır. Gilead yüzde üçün birazcık daha üzerinde bir temettü verimine sahiptir ve aktif olarak da portföyümden asla çıkarmayı düşünmediğim ve bu fiyatlarda da kesinlikle portföyüme birazcık daha ekleme yapmayı düşündüğüm şirketlerden bir tanesi konumundadır. Gilead Temmuz ayında her çeyrekte olduğu gibi bana tam tamına bin beş yüz kırk sekiz Türk Lirası ödedi. Temmuz ayında bana temettü ödeyen bir sonraki şirket portföyümde belki de performans olarak en kötü performansları gösteren şirketlerden biri olmasının yanı sıra özellikle koronavirüs döneminden beri iş binalarının boşalması ve insanların daha fazla evden çalışması nedeniyle de kiralarını çok fazla zamanda toplamakta güçlük çeken ve portföyünde çok fazla iş binası olduğu için de bu nedenle hisse fiyatında da yatırımcılar tarafından cezalandırılmış bir şirket olsa da Amerika'nın ve dünyanın en büyük gayrimenkul yatırım ortaklığı şirketlerinden biri olan W P Carey ödedi. Arkadaşlar W P Carey çok uzun yıllardır temettülerini kesintisiz bir şekilde ödemesinin yanı sıra geçtiğimiz yıllarda maalesef temettüsünü birazcık kısarak yani düşürerek ödeyerek bu prestijini biraz kaybetmiş durumdadır. Ancak şirket şu anda kendini yeniden yenileyip tekrar bu var olan nakit akışını ve iş modelini düzenleyerek gelecekte de tekrar karlı olacağını düşündüğüm ve özellikle bu fiyatlarda alım fırsatı sunduğuna inandığım şirketlerden biridir. Ancak W P Carey gibi gayrimenkul yatırım ortaklığı şirketlerine baktığımızda Faizlerin birazcık daha nispeten yüksek olduğu rallilerde borçlanarak büyümekle yükümlü olan bir endüstride çalıştıkları için de borçlarını ödemeleri daha da zorlaşacağı için W P Carey'e tekrar yatırım yapmak için faizlerin birazcık daha düşmesini bekliyorum doğrusu ve bu şirkette yüzde beşe yakın bir temettü verimiyle her çeyrekte olduğu gibi bana tam tamına bin beş yüz doksan beş Türk Lirası ödedi. Temmuz ayında bana temettü ödeyen bir sonraki şirket, geçtiğimiz çeyrekte ağırlığını portföyümde birazcık daha arttırdım ve özellikle dünya üzerinde herhangi bir sosyopolitik veya ekonomik bir gerginlik yaşanırsa yaşansın yine sattığı ürün dolayısıyla ve ulaştığı coğrafyaların büyüklüğü dolayısıyla hiçbir şekilde gelirlerinde veya net karında azalma beklemediğim bir şirket olan ve çok yüksek bir fiyatlandırma gücü olması nedeniyle de dünyanın en büyük tütün firmaları arasına girmiş olan Altria Group ödedi. Altria Group, ben sigara kullanmasam da dünyanın en tanınmış sigara markalarından biri olan Marlboro'nun sahibi firmadır arkadaşlar. Ve bunun dışında da belki adını duymuş olabilirsiniz. Philip Morris'in de Amerika'daki operasyonlarının sahibi şirkettir. Yani inanılmaz karlı bir şirkettir. Ve sonuçta da sigara satan bir şirket olduğu için de ve dünya üzerinde sigara içen popülasyon düşecek olsa da sigara içen insanlar herhangi bir sosyopolitik veya ekonomik gerginlik yaşanırsa da yine sigara içmeye devam ettiği için ve bir bağımlılık olduğu için de fiyatlandırma gücünün çok yüksek olduğu şirketlerden bir tanesidir. Altria Group yüzde altının üzerinde bir temettü verimiyle geçtiğimiz çeyrekte portföyüme birazcık daha ağırlığını arttırdığım şirketlerden biridir ve her çeyrekte olduğu gibi Temmuz ayında da bana tam tamına altı bin üç yüz elli bir Türk Lirası ödedi. Temmuz ayında bana temettü ödeyen bir sonraki şirket, demin bahsettiğim W P Carey ile aynı endüstride bulunan ve belki de dünya üzerinde temettü yatırımcıları tarafından en tanınmış olan gayrimenkul yatırım ortaklığı şirketi konumunda bulunan ve altmış yılı aşkın süredir her ay düzenli, kesintisiz ve arttırarak yıllar içinde ödediği temettüleriyle birçok temettü yatırımcısının portföyünde bulunan Realty Income ödedi. Realty Income arkadaşlar hisse performansı bakımından demin de belirttiğim nedenlerden dolayı, yani yüksek faizli ortamlarda borçla büyümekle yükümlü olan bir endüstride iş yaptığı için karlılığının birazcık darbe aldığı ve yatırımcıların da bu nedenle Realty Income'ın hissesini düşürdüğü kötü günleri geride bırakmasının yanı sıra şirket geçtiğimiz dönemlerde yavaş yavaş kendini toparlamaya başlamış görünüyor. Özellikle şirketin çok yüksek hacimli bir hissesi var ve piyasalar genel olarak geçtiğimiz döneme baktığımızda düştüğü ve kırmızı açtığı günlerde Realty Income'ın da oldukça sağlam bir performans gösterdiğini söylemek mümkün arkadaşlar. Realty Income günümüzde yüzde beşe yakın bir temettü verimine sahiptir ve her ay temettü ödemesi yapmasının yanı sıra bana her ay olduğu gibi Temmuz ayında da tam tamına dört yüz altmış sekiz Türk Lirası ödedi. Temmuz ayında bana temettü ödemesi yapan bir sonraki şirket Avrupa'dan bir şirket ve özellikle dünya üzerindeki ilaç sektörünü takip ediyorsanız en köklü ve en büyük firmalardan biri olan ve bunun dışında da tüketici ürünleri satmasıyla da bilinen bir ilaç firması olan G S K ödedi. G S K özellikle geçtiğimiz günlerde açıkladığı ikinci çeyrek sonuçlarında yatırımcılarında güven tazelemeyi başarmasının yanı sıra beş yüz milyon dolarlık Hengrui anlaşması ve bunu ek olarak oldukça talihsiz bir şekilde F D A, yani Amerika'nın bu Food and Drug Administration dediğimiz kural kitaplarını yazan komitesi tarafından da bir ihlal sonucunda hisse fiyatında bir düşüş yaşamış olsa da Uzun vadede kesinlikle portföyümden çıkarmayı düşünmediğim hem temettüsüne hem de hacmi nedeniyle uzun vade performansına ve gelecek ilaç portföyüne güvendiğim şirketlerden bir tanesidir. G S K her çeyrekte olduğu gibi Temmuz ayında da bana tam tamına bin iki yüz otuz sekiz Türk Lirası ödedi. Temmuz ayında bana temettü ödeyen son şirketse Realty Income gibi her ay üzerine çektiğim videolarda defalarca bahsettiğim ve aylık temettü ödeme planına sahip şirketlerden biri olan ve Kuzey Amerika'nın en büyük iş geliştirme firmalarından biri olan Main Street Capital ödedi. Main Street Capital hem hisse performansı hem bana ödediği temettülerin büyüklüğü hem de hissesindeki az volatilite, yani borsalarda ne olursa olsun gayet kendini koruyabilmiş sağlam bir yatırımcı tabanına sahip olması nedeniyle en sevdiğim hisselerden biridir arkadaşlar. Bunun dışında portföyde fiyat performansına baktığım zaman da bana en çok para kazandırmış şirketlerden biri olmasının yanı sıra yüzde beşe yakın bir temettü verimiyle her ay olduğu gibi bu ayda bana tam tamına bin yüz seksen yedi Türk Lirası ödedi. Tüm bu temettüleri topladığımızda temettü portföyüm Temmuz iki bin yirmi beş ayında üç buçuk senelik kesintisiz temettü yatırımcılığı macerama baktığım zaman bana bugüne kadarki en yüksek miktar olan temettü ödemesini yaptı. Ve arkadaşlar ben Temmuz iki bin yirmi beşte tam tamına pasif gelir olarak yirmi sekiz bin altı yüz otuz üç Türk Lirası kazanmış oldum. Ben her zaman kanalda söylüyorum ama borsalarda ne olursa olsun veya ekonomide ne olursa olsun bu portföye yatırım yapmaya devam ederek hem alım gücümü hem de enflasyondan koruyacak bir şekilde ve aynı zamanda hisse fiyatı da artacak bir şekilde güçlü bir portföy kurarak ekonomide veya sosyopolitik gelişmelerde ne yaşanırsa yaşansın para kazanmayı planlıyorum arkadaşlar. Ancak kanalda da hep söylediğim gibi lütfen benim belirttiğim şirketleri veya benim yatırım yaptığım hisseleri bir hisse tavsiyesi veya yatırım tavsiyesi olarak almayın. Çünkü hepimizin yatırımcı profilleri de birbirinden farklı olacağı için sizin beklentilerinizi karşılayacak bir portföye sahip olamayabilirim diyelim ve bu videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer Yeni Para'da bunun gibi videoların devamını istiyorsanız lütfen beğenip videolarıma abone, lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunun dışında da her zaman söylüyorum ama eğer fikir ve düşünceleriniz varsa benimle bunu her zaman yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Kanalı izlediğiniz için ve büyüttüğünüz için hepinize tekrar çok teşekkür ederim. Yeni Para'da bir başka videoyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, yatırım yapın.